Değerli Cumhuriyetçiler, değerli yurtseverler, hepinizi en içten duygularla, saygılarımla selamlıyorum. Karşılaştığımız engelleri aşabilmek için hiç kuşkusuz hukuk ve demokrasiyle mücadele etmek gerekiyor. Hukuk ve demokrasiyle mücadele etmek demek de birlikte hareket etmek elbette. Mazeretleri nedeniyle kuşkusuz aramızdan ayrılanlar var ama neden bu haldeyiz? İşte birlikte hareket etmediğimiz için. Karşımızdaki güç şu an kullandığı iktidar gücünü kendisinden almıyor. Bizlerin dağınıklığından alıyor. Bunu, bunu çok net bilelim. Bugün on sekiz Mart. Var olabilmek için Çanakkale Savaşı'nda her türlü bedeli ödemekten geri durmayan, bu topraklar altında kefensiz yatan ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Neden bu haldeyiz? on iki Eylül diyoruz, on iki Eylül derken demokrasiye ara verildi, kesinti yaratıldı diyoruz. Neden? Çünkü devlet yaşantısından, yönetimden siyasi partiler çekildi, bir kenara feshedildi ve yönetim atanmış demeyeyim, kendileri doğrudan yönetime el koyan insanların elinde kaldı. Şimdi bugün ne haldeyiz? on iki Eylül öyle bir siyasi parti modeli, öyle bir siyasi parti yapısı bıraktı ki işte bugün onun için bu haldeyiz. Siyasi partiler demokrasi için var. Siyasi partiler tek adamlık için yok. on iki Eylül öyle bir siyasi parti modeli ortaya çıkardı ki demokrasi için var olması gereken siyasi partiler demokrasi mezarlığı haline geldi. Bugün İktidar Partisi için hepimiz hatırlayalım, Anayasa Mahkemesi laik cumhuriyete aykırı diye karar verdi. Demokrasi karşıtı ifadesini kullandı. Demokrasi, laik cumhuriyet anayasanın olmazsa olmazı. Dünyanın hangi ülkesinde demokrasi karşıtı bir siyasi partiye demokratik hükümet görevi yüklenebilir? Neden bu haldeyiz?
Dünyanın hangi ülkesinde laik cumhuriyet karşıtı bir partiye laik hükümet görevi yüklenir? Hem de demokrasi ve laiklik cumhuriyetin anayasada olmazsa olmazı iken. Neden bu haldeyiz? İşte bunları oturup bugüne kadar konuşmadığımız için. Bu mücadeleyi salonların dışına taşımadığımız için. on iki Eylül öyle bir parti yapısı yarattı ki o partilerdeki tek adam işte bugün ben artık ülkede de tek adam olacağım diyor. Onu durduracak hiçbir anayasal kurum kalmamış. Partisindeki tek adam ülkede de tek adam olacağım dediği için bugün bu anayasa değişikliğiyle karşı karşıyayız. Elbette ülkede tek adamlığa hayır diyoruz. Ama on altı Nisan'dan sonra partilerde de tek adamlığa hayır demezsek yarın yine bunlarla karşı karşıya kalacağız. O tek adamlık ki içerisinde ne yazdığını bilmeyen, okumadığı, görmediği, etmediği anayasa değişikliğine halkın temsilcisi sıfatı adına sığınarak imza atan milletvekilleri ortaya çıkartabiliyorsa, yarın üç yüz on altı kişinin kulağından tutulup benzer bir metnin altına imza atılmasını istemiyorsak, ülkede tek adamlığa elbette hayır diyeceğiz. Ama, ama ülkeyi hukuk ve demokrasiyle yaşatacağız. Ülkeyi hukuk ve demokrasiyle yaşatabilmek için on altı Nisan'dan sonra yine yola devam edeceğiz. Partilerde de tek adamlığa hayır diyeceğiz. A K P iktidara geldiğinden bu yana sürekli anayasa değişikliği istiyor. Hepimiz istiyoruz. Hepimiz üzerimizdeki on iki Eylül gömleğini atmak istiyoruz. Anayasa değişikliği, anayasa değişikliği on yedi kez yaşanmış. on iki Eylül'ün temel felsefesi atılmış. Ama hala daha anayasada, hala daha yine on iki Eylül'den izler var. Bakıyoruz, o izleri atan bir anayasa değişikliği teklifi var mı önümüzde? Örneğin bin dokuz yüz seksen öncesi Türkiye demokrasisinde Türkiye İşçi Partisi'nin izi öyle bir kazınmıştır ki neden? O milletvekili sayısıyla Anayasa Mahkemesi'nde dava açma hakkı olduğu için bugün iktidar veya muhalefet hangi partinin aklına Türkiye'deki partilere doğrudan Anayasa Mahkemesi'ne yasama işlemlerini taşıma hakkını tanımak gelmektedir. O zaman oturup demokrasimiz ne halde bunu düşünmek gerekmektedir.
Bugün darbeler topla tüfekle yapılmıyor. Bugün darbeler ele geçirdiği iktidarı kullanan güç tarafından yargıya çöreklenerek yapılıyor. Ele geçirdiği iktidarı kullanan güç tarafından yasama üzerinden anayasa değişiklikleriyle yapılıyor. İşte önümüzdeki anayasa değişikliği, anayasa değişikliği adı altında Cumhuriyete yönelen en ağır bir saldırıdır. Cumhuriyeti hukuk ve demokrasiyle yaşatacaksak bu saldırıya karşı da elbette hukukla, elbette demokrasiyle karşı koyacağız. Anayasa, Çanakkale'de emperyalizmin karşısındaki duruşun, Samsun'da Anadolu'ya çıkışın, her türlü farklılığı bir kenara bırakıp Sivas'ta bir araya gelerek kurtuluş ve kuruluşun, bağımsızlık, özgürlük ve rejimin tek adama, mutlak iktidara, kula kulluğa, kula kulluğu yok edişin ifadesidir, rejimin güvencesidir. Bugün halkın egemenliği tek adama devredilerek Cumhuriyet'in bütün kazanımları kurucu öndere, kurucu meclise bile verilmemişken tek bir kişiye, tek bir organa devredilmek istenmektedir. Ve tek bir partinin bakışına göre, tek bir kişinin bakışına göre biçimlendirilmek istenmekte. Cumhuriyetin kendisi tüm nitelikleriyle, tüm nitelikleriyle başkalaştırmak ve bütün kazanımları ortadan kaldırılmak istenmektedir. Anayasa değişikliği sürecinde halkın iradesinin gölgelenmemesi için bunun partiler arasında bir seçim yarışı olmadığı, bunun Cumhuriyet ve nitelikleriyle beraber Cumhuriyet'in yaşaması olduğu, Cumhuriyet'in yaşatılması olduğunun anlatılması, sokaklarda, ülkenin her yerinde haykırılması gerekiyor. Bunun için, bunun için bunu bir siyasi partiler arasında yarış olarak değil, bir arada olarak birlikte vereceğimiz mücadeleyle bu sürece karşı koyarak gerçekleştireceğiz. Elbette, elbette bu mücadelenin sonucundan başarıyla çıkacağız. Çünkü bu mücadeleyi hukukla, demokrasiyle sonuna kadar sürdüreceğiz.
Bugün benden önceki sayın konuşmacılar birçok konuyu ifade ettiği için tekrara kaçmak istem- istememek adına kalan bölümü çok kısaca geçeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama yetkisine sahipken Cumhurbaşkanı'na kararname çıkarma yetkisi veriliyor. Evet, ama öyle bir kaçamak hüküm konuluyor ki Cumhurbaşkanı kararnameleriyle yasama organının çıkardığı yasalar arasında çatışma olursa yasalar uygulanacaktır deniyor. Öte yandan, öte yandan Cumhurbaşkanı'na her türlü kamu tüzel kişiliği, il, ilçe, bölge yönetimleri dahil olmak üzere kurabilme yetkisi veriliyor. Cumhurbaşkanı çıkarmış olduğu bir kararnamede ülkenin herhangi bir ilinde, herhangi bir ilçesinde, herhangi bir bölgesine yönelik olarak bir kararname çıkarırsa mümkün mü? Mümkün. Nerede ülkedeki hukuk birliği? Ve atadığı o ilçede, o bölgede, o ildeki kamu görevlisi Cumhurbaşkanı'nın kararnamesi yasayla çatışıyor diyebilecek mi? Dediği an kendisini nerede bulacak? O zaman o ilde, o ilçede, o bölgede ne uygulanacak? Nerede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasaları? Elbette. Efendim deniyor ki Anayasa Mahkemesi denetleyecek ya. E, Anayasa Mahkemesi bugün neyi denetliyor ki? Ki o günkü yapısıyla, o günkü yapısıyla bakalım. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Cumhurbaşkanı seçimi aynı gün olunca doğal olarak doğal olarak mecliste o partili Cumhurbaşkanı'nın çoğunlukta olduğu, mensubu olduğu parti çoğunlukta olacak. Meclis tarafından denetlenmeyen bir Cumhurbaşkanı. Öte yandan yargı tarafından asla ve asla denetlenmeyen bir Cumhurbaşkanı. Bakın mahkeme kadıya mülk değildir diye bir söz vardır. Öte yandan adalet mülkün temelidir denir. Şimdi öyle bir tablo yaratılıyor ki Şu an anayasada bir hüküm var. Yüce Divan'a sevk edilen bakan, başbakan, ondan hareketle Cumhurbaşkanı sevk edildiği an bakanlığı, başbakanlığı düşüyor. Neden? Yargı siyaseten etki altında kalmasın diye. Artı o kişi de siyasi sorumluluğunun gereği olarak o görevine devam etmesin diye. Ne getiriliyor? Artık Yüce Divan'a sevk edilen kişi başbakan, Cumhur, başbakan kaldırılıyor, Cumhurbaşkanı, bakanlar yargılanırken Yüce Divan'da görevlerine devam edecek. Ki o Cumhurbaşkanı ki o Cumhurbaşkanı ki yargılama sırasında kendini yargılayan yargıçları bile artık değiştirebilecek. Şimdi, şimdi Türkiye tarihinde dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir model görülmedi.
Türkiye modeli oluyor ya başkanım.
Şimdi Türkiye modeli diyerek Türkiye'ye hakaret etmenin hiç kimsenin haddi yoktur. O Cumhurbaşkanı ki bana haddini bil demiştir, ben de ona haddimi hukuk ve demokrasi olarak biliyorum demiş olurum. Cumhuriyet ki elbette fazilettir, fazilet olduğunu nasıl göstermiştir? Bugünün yargıçları, savcıları cübbeleriyle Beştepe'den çıkmamaktadır. Evet, altını çiziyorum. Ama Cumhuriyeti kuranlar Cumhuriyetin fazilet olduğunu nasıl göstermiştir? Kurulan hukuk devriminde, yapılan hukuk devrimlerinde yargı etki altında kalmasın diye Yüksek Mahkemeyi meclisin ve hükümetin olduğu Ankara'da değil, götürüp Sivas'ta kurmuşlardır. Beştepe'de değil.
Toparlayabilirsek Sayın Konuşmacı.
Ve bugün yargı bağımsızlığı adına Hakimler Savcılar Kurulu'nun bir bölümünü Cumhurbaşkanı, diğer bölümünü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin atayacağı diye hüküm getiriliyor. İnsanların aklıyla alay ediliyor. Türkiye küçük düşürülüyor. Neden? Yargı bağımsızlığı temel şartında denir ki, yargının bağımsız olabilmesi için yargı bağımsızlığının güvencesi olan kurulları yargıçlar çoğunlukla kendi oylarıyla seçmelidir. Bu kural yargı bağımsızlığı temel şartı evrensel kural.
Bu kural orada dururken üçüncü dünya ülkeleri bile, Avrupa'da bütün ülkeler bile bu kuralı uygularken Türkiye on iki Eylül'e bile rahmet okutuyor. on iki Eylül'de bir müsteşar sokulmuştu o S Y K'ya ki doğru değildi. Bugün ortada S Y K olsa ne yazar, olmasa ne yazar, durum o tabloya sürükleniyor. Evet. Ne istediler de vermedik anlayışı Türkiye'yi nerelere sürükledi? Aldatıldık diyerek bütün sorumluluklardan kurtuldular. Şimdilik öyle sanıyorlar. Şimdi aynı anlayışla yola devam, devam ederek her istediğim görevi yaparım, her istediğimi atarım anlayışıyla bu anayasa değişikliğini getiriyorlar. Yaşamak ve Cumhuriyeti Atatürk'le yaşatmak için bu değişikliğe hayır, bu gidişe dur diyoruz, saygılar sunuyorum.